Ne varmış bakalım. Lego üç, Lego üç, Draki S S S. Vay amına koyayım, bunu nereden aldın? Bu kimdeydi bu Draki? Aa, bunun şeyi yok. Bunun Dex'i yok lan, bunun Dex. E oğlum Dex olan, he Dex değil bu, Magic Power. Hepsi S S S oluyor değil mi? Yani Dex S S olmuyordu değil mi beyler? Aynen, hepsi S S oluyor. Sadece Magic Power, Dex bonus değişiyor. sekiz Mithril set, üç Lego, iki Belt, üç Silver, üç Silver, on dört Rep. Fena değil çar amına koyayım. Şunu niye kırmazsın ya? Sen turnuvada gerçekten bunu kırmadın mı? Gerçekten şaka olmalı bu. Ben de V S atacağım. İbo gel. İbo gel, okçunun gücünü göstereceğim. İbo burada mısın?
Sound microphone activated.
Buradayım.
Gel V S atacağız. Zamarona'dayım.
Ben on çarla atmam ve hesabına.
Gel deneyelim. Ted, Ted Bunny'e giremesin.
Yok yok siktir et.
Gel lan gel.
Git warrior falan bul kendine.
Okçuyu deneyeceğim. Gel ulan bir okçuyu deneyeceğim gel. Gel ulan gel.
Kanka yok yok. Bende eskombo yok.
La gel oğlum, es combo da atarsın gel. İstediğin kadar es atmak serbest. Gel ulan.
Yok yok eskombo yok bende. Ben W açıyorum.
He sen W'ye yaslanıp vuruyorsun değil mi?
Aynen.
Sen de davacıyım amına koyayım.
Bende eskombo yok yani.
Demeç niye atamıyorum lan? Skill'i yanlış mı dizdim? Yo. Bir saniye. Ya sikerim bak, tek atarım sana. Bir dur. Bir durun lan, bir durun, bir şey deniyorum. Bir durun. P M M oku yazmış. Piç miç hayırdır, yayını izliyorum, seni destekliyoruz. Bokunu çıkarma, üst perdeden konuşma karşındaki insana. Ya güzel dille sana otuz beş defa atma dedim. Sikine takmadın. Dur bakayım bir. Allah Allah. Oğlum bunun beyler bunun şeyi cooldown'ı falan değişti mi bu skill'in? Bu beşli şunun cooldown'ı değiştirdiler mi? Allah Allah. Bu ne oğlum? Oğlum ben sikeyim. Ananı sikeyim hayat. <laughs> Şu an yayını kapatmam gerekiyor. Tamam. <laughs> İki tane beşli koymuşum amına koyayım. Alın size sıkma, al sana T B L amına koyayım. İki beşli koymuşum, ben de diyorum niye vurmuyor amına koyayım.
Oh ne güzel hayat. Gel. Hadi V S. Ananı sikim hayat. Murat Okçu oynamayı bilmiyor yazmış Las Vegas. O komboyu gördükten sonra şimdi boş yapma daha. Bizim bilmediğimiz job mu var lan sokuk. Biz milleti boşuna mı kesiyoruz? Bir saniye. Las Vegas'ı seviyorum bu arada. Şunları, e bunun ağaç seyircileri nerede? Bitmiş mi? Şurada bir tane var. Bir saniye. Bunlar ne lan? Bunlar ne yapıyor? Oğlum bunlar ne? Bir saniye beyler. Oğlum adamın undi seti bile hazır ama şeyi yok. Undi S C'si yok. Undi seti önemsiz yani burada olması şu an. İbo gel çarı test edeceğim ya. Gelsene bir İbo. Kanka hadi acele et ya. Zaten host atacağım sana. Siktir olup gideceğim ya bir saate. Yarım saate. Ya da yirmi dakikaya.
S C basılı mı üzerinde?
Gel bastım.
Ben de basılı değil ya. Basayım mı?
Bas ya bas.
A S C yok. A S C versin keşke bana bir ya.
Gel içeride vereceğim.
Veremezsin ki içeride.
Veririm. Yo veremem. Karussun değil mi sen?
Evet.
Gel. Gel dışarı.
İkişer tane A P'dir.
<coughs> Kaç tane?
İkişer tane versen yeter.
Bekle birer tane vereceğim şimdi.
Durabilirsin.
Trade aç.
Ben trade, sana trade atamıyorum ben. Açık benim trade.
Seninki açık değil.
Benimki açık kanka.
Şimdi açtın herhalde. Lan bekle.
Bir at. Bir daha at.
Bu ne diyor amına koyayım ya? Heh. Kabul et. Gel. dört ile beş iyi. Yok. üç ile dörde koy. Yok. dört ile beşe koyacağız mecbur. Buraya üçlü def gelir. F üç bire duration gelir. Bunun saati ne zaman bitiyor? dört otuz iki. Tam otuz ikide bitiyormuş. Bu dört elli sekiz, tak bunu. Basıyorum S C. Sticks hızlı doluyor mu lan? Dursana bir.
O ne amına.
Siktir lan. Çok hızlı doluyor lan bu skill.
Çok kötü o ya.
Vallahi çok hızlı doluyormuş lan. V S'de iki tane atar.
Musun?
Bekle skill diziyorum. Beyler şimdi W combo nasıl yapılır göreceksiniz. Manası nerede bu çarın?
Ben yaslıyorum ya. Şuna bakayım.
Bekle.
Benim ben yaslayarak oynuyorum ya. Böyle siksem ama.
Minor atmayacağız zaten yanlışım yoksa. Ama ben atacağım beyler.
Şimdi atmıyor.
Ben atacağım. Abi her jobta bir pişlik yaparım. İbo. Her jobta bir pişlik yapacağız.
Hazır mısın?
Bekle bir saniye.
Kanka bu okçu yüzde beş yüzde on başlamak sence ne kadar mantıklı?
Bekle. Kanka okçuda ne yapacaksın söyleyeyim mi? yüzde beş yüzde on başlarsan olmaz. yüzde beşe, yüzde beşe atmıyorsun.
M yirmi ile mi başlayayım?
Warrior'da atarsın da okçu siker belanı. Kanka M yirmiye atıyorsun.
yüzde on
Tutuyorsa kür atıyorsun eskrime.
Tutmazsa yüzdeyle oynuyorsun. Sadece yüzde on.
Yüzde hiç uğraşmıyor. M yirmi direkt yapıştıracağım, full damage gireceğim.
Ha, direkt yapıştıracaksın direkt. Tutmazsa yüzde onu unutma. yüzde on atınca da pot basma, mana bas. Bekle. Blue pot çekiyorum.
Hazır mısın? Ben direkt bildiğim gibi oynayacağım. Sen siktir et.
Hadi bildiğini yapsın.
Bir dakika, ben de blue pot çekeyim.
Tamam, çek. Hazır olunca söyle.
Oğlum Ömer'in çar kesemiyor. Ben nasıl keseyim onu manyak?
Kesemez ki o çar zaten.
İmkansız, imkansız.
Yo ben çok okçu hiç vs atmadım kanka yıllardır. Belki oynayamam, belli olmaz. Hazır mı?
Ben de okçuyla çatmıyorum.
Hazır mı? Başlayalım. Başla.
Ne geldi sana? Ne geldi?
D B attı bana sana. E, devam et gel. Gel. Dur dur dur. Tamam başla. Ben minor atacağım. Hmm, minor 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 minor. Okçu böyle oynanıyor oğlum. Her şeyin pişini yapacaksın. Kalk siktir git Spike. <laughs> Ne güzel hayat amına koyayım. üç K üç K vuruyorsun zaten. Bu oyunda V S tamamen H P mangesi, mana dengesine dayanır. Mana çekme zaten bir tane mana potunu yiyor adamın. Hiçbir şekilde atılmasının bir anlamı yok yazmış. Doğru söylüyor. Adam T B L yazmışlar. Beyler kafayı çalıştıracaksın abi. Okçu player'ları da, okçu da olsan kafayı abi karşında asas var chat bak. Ben okçu oyuncusu değilim. Çok okçu oynamadım. Karşında asas var değil mi? Adam bu çar zaten zayıf. Sivit'te, sivitlik bir sorun değil. Sağlam olduğunu varsayalım. Adam spike toss vuracak belli. Kes abi damage'i.
Oğlum,
Yapış minor pot bas böyle. Minor'un da at potunu da bas amına koyayım.
oğlum ben de
Adam spike'ı vurduğunda ezik skill'leri zaten siktin sen onu.
yalnız bende Iron Belt de yok. Bende Ske Belt üç var. Bir şey vermiyor, araba vermiyor.
Kanka o çar zayıf zaten ya. O çar kesemez de.
Ske üç var. Ben nasıl keseyim?
Bir Şerif'i çıkardım kanka.
Şerif çıkar var.
Hazır mı?
Bende belt yok ha, beltsiz atıyorum şu an.
Tamam. Hazır mı?
Evet.
Başla bu. Baksana abi. Hayvan gibi vuruyor ya.
Hani yok ya. İki farkı görünmüyor.
Gel lan buraya. Belasını siktim. Bak şuna bir M yirmi. Lan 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 minor minor minor. Bak şimdi bak. Minor'un gücü. Bak potun gücü. Al sana M yirmi. Sen bir kapan gel buraya. Sikik. Sikik. Diğeri de gelip vuracak. Bunu keseceğim, diğeri vurmazsa. Öldük. Last Shaman'ı tebrik ediyoruz. <laughs> Gel lan yıkık demiş.
O çarıyı da Sweet'e göre zayıf. Kanka Sweet zaten seksen kesemez. Ben sadece çarın damage'ine bakıyorum da. Abi ben John'la zor kestim. John hayvan gibi şu an Ömer'in çar. Zor kestim amına koyayım o çarla. Hazır mısın?
Bekle, hazır değilim.
Hazır olunca söyle.
Hazırım, gel.
Bekle. Bakın beyler bu komboyu sizin için yapıyorum bak. S'e başlamışsın moruk. Çar D B'li bile ölmüyor amına koyayım. Siktir lan buradan. Wolf basıyor yazmış. Okçunun kombosu nasıl yapılıyor? Kanka mouse'la atıyorsun işte, pat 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 diye atıyorsun amına koyayım. Yani bu komboyu ben Priest'le yaptığım için
Yok mu bir asas ya? V S atalım asasla.
şunu atsana gulu guluyla. Beyler ben bu komboyu ben bu komboya nereden hakimim onu anlatayım.
Google atayım ya, gel. Var mı V S'miz?
Ben Priest'te yarım el oynuyorum iki üç yıldır. Bilen var mı bilmiyorum, chatte takip edenler varsa. Yarım el Priest oynadığımız için yıllardır bu yarım el muhabbeti de okçu kombosu işte. Priest'te de bu şekilde oynadığımız için oradan biliyorum yani yarım el kombosu.
Kankacım ben yeni aldım diyor çarı. P P'den gelmeyeyim.
Tamam. P, kim ne diyor? P P'den mi gelmeymiş?
Daha, daha alıştırma yapıyorum diyor.
Farklı deme. Desene Usku çok farklı deme de. P P ile.
Kanka V S al. Kanka Üsko P P'den çok farklı.
Kardeşim V S atmadan önce attım kasma bu kadar. O kadar çakal değiliz. Seviyeni düşürme kardeşim. Kusura bakma. Bilerek yapıyorsun sandım zaten.
Lan be, adam yapacak benimle V S, dur bakalım.
Tamam atsın. <coughs> Bir seksen at yazmışlar. Zamarona arıyor. Efendim. Çarı iyi. Vallahi çarı güzel. Çarıda eksik bir şey yok ki zaten.
Oğlum tor attılar adama ya. Bana da attılar da. Tor açıyorlar.
Vallahi bilmiyorum ama ben şey yapıyor muydum? S çok yapmıyordum değil mi? Ben üstündeydim yani. Öyle yanın dibin S'i çok yapıyor muydum sence?
İ P mi?
S S.
E, ya ya abi benim ekranda görsen ben o kadar şeyim yoktu hani.
Kanka uçar.
Senin ekranda var mıydı S?
Kaç A P var onun sence?
Ekranda.
Bolda.
Tabii hem öyle hem benim yanımdaki var ya bak o bir tane daha var ya Kritik diye bir adam vardı hani bizim sistemlikten hesap abi dedi çok dedi atıyor dedi.
E
Ben de önemli değil dedim. Hiç gündeme getirmedim ki onu yani.
Be- bizim C Z'dekinde var mıydı bir şey? Ben senin üstünde oynuyordum çünkü. Genelde hep üstündeydim. Yani ben şu kadar bak, yayını izle, yayını izle. Bak Bak şuradan bak chat'tekiler de görmüştür. Ben şurada başlıyordu V S. Bak şurada. Şurada bitiyordu bak. Şurada bitiyordu bak.
İşte şey zaten işte hani o, o şeydir zaten ya bir on saniye benim hani E P indirme olayı yok mu?
Gösterdim. Bir adım lan bir adım.
Evet, sen zaten o o şey hani ben harbiden vurduğum zaman sana geldiği zaman sen ataktan çok canımı nasıl toplayacaksın diye uğraşacaksın.
Anladım anladım.
Hani öyle kafan rahat oluyor ya son burada. Ondan sonra sen yaklaşıyorsun.
Anladım anladım. Şeyi soracağım. Çarda sıkı, çarda eksik bir şey yok ki zaten. Bu çara bir şey koyamazsın ki.
Yok ben şimdi ne yapıyorum biliyor musun? O sağ tarafı rol üç yapıyorum.
Rol üç mü?
Mithril dokuz yapıyorum. Evet, tabii bir tanesi rol üç yapıyorum. Bir de Paldron Mithril dokuz koyuyorum. Yeter yani. Ben bir de
Gerek yok ki rol üçe. Rol üç almana gerek yok bu çara.
Yok. Hayır dedim birini rol üç yapayım defans için. Bir de dedim e, Iron Belt'i üç yapayım.
Gerek yok ya. Olabilir de çok ciddi fark etmez de istiyorsan yap. Neyse dur konuşuruz sonra.
O, o ok yok mu? O, o serverda bunun üstü e, Arton E, Arton E'de E'de de iki yüz A P farkı var. Şu an.
Aslında ben sana bir şey diyeyim mi? Çar'ın defansı iyi. Bu Çar'ın elindeki item çok güçlü değil yani. Güçlü değilden kastım on dört reb iyi ama hani düşün bu Çar'da on E olduğunu neler olur yani. <laughs>
Abi bu, bu hayır. E, bu çarendeki şu anda Arton İ B demek.
Artı on İ B'ye eşdeğer mi bu?
Tabii Arton İ B demek o, o şok şu anda.
Nasıl oluyor ya?
Hesap et verdi Dex'le birlikte.
Bir saniye, ben okçu oynamadığım için bir hesaplayacağım onu.
Abi diyorum ki Arton E'de iki yüz beş A P oynuyor aramda.
Bir saniye. Vurma lan. yüz altmış bir A P'si var on İ B'nin. yüz kırk bir. üç dex bonus ne yapar? Kaç A P yapıyor? Yok lan.
Kaç Dex yok?
Art, artı on İ B olamaz ya. Öyle bir ihtimal yok.
İ B'de yok ki Dex Max.
İ B'de dex olmasa ne olur? Verdiği dex dokuz zaten. Hesapla onu. En az arada beş yüz şey üç yüz A P fark var. Ne üç yüzü?
E, E on'la aramda geçen gün sistemdeki mi Serhat abi? Serhat abi hesap etti.
iki yüz A P mi var?
iki yüz beş A P fark ediyor dedi bana yani.
Tamam, İ B'de de öyle fark eder.
Ben içe girme dedi. He?
dokuz dex var bunda ya. üç atak power'a denk. Kaç atak power'a denk geliyor chat? dokuz dex. Hadi üç atak power diyelim biz ona. yüz elli A P'si var senin teminin. İ B'de yüz altmış var. Artı on İ B'de. Yani eşit olma ihtimali yok. Anladın mı ne demek istediğimi?
Hmm. Ya ben
Ama Char iyi ya. Char bayağı iyi defans bakımından.
İbo şu sesi geç İbo.
vuruyor da şey, full antili bile iki bin küsür A P'si açarım.
Vuruyor.
Abla V S atıyor ya.
Char'ın A P'si güzel ya. Vuruyor vuruyor.
Ya Dual F-Ring Red Bot baktığım zaman dört bin dört yüz elli oluyor. Dual F-Ring de dört bin elli oluyor abi.
Oğlum adamı kessen ne olacak?
Günlük sonu.
Sen Şerif'i defans mı kırıyorsun?
Adam yine gelecek.
Ben V S için tabii. Senin A P'den değil belki.
Mantıklı lan defans vallahi. Okçuda zaten A P şey değil çok. Yani zaten beş üç vuruyorsun.
Zaten ben Valkyrie, Valkyrie Patos'ların Valkyrie kanadım yok mu? Valkyrie kanadım da defans. Yoksa dayanmaz ben çarım, o çara.
Anladım anladım.
Yani ben mesela bugün yanımda yok muydu? Bugün Melih'le yaptım. Mesela sen combo yapmadığı zaman ölüyor, sen combo yaptığı zaman geçiyor.
Ne?
Hani büyük bir fark yok ama.
Anladım anladım. Lan tor yedim beyler. Tor yedim.
Aman aman.
Neyse konuşuruz az sonra.
Tamam, tamam, görüşürüz. İyi geceler.
Hadi görüşürüz. Çar iyi ya. Okçu güçlü ya beyler. Görmüyorsunuz mu? Çar, hani bir üçlü beşli vuruyorsun adamın ya götünü sikiyorsun ya. Bu çok fazla abi çok. Ya bu mana çekmeyi kullandığını düşünsene abi ya. İyi ki turnuvada serbest bırakmamışım. Adamı sikersin ya şu mana çekmeyle. Abi bak Priest'e bak bak. Gelen demeçlere bakın abi. Dur sağ altı açayım, bir yerinde durur musun? Yerinde durur musun? Ya oğlum bir dur lan. Bir dur. Yerinde dur Priest. Abi sağa bakın. beş saniyede kaç damage atıyor çar? Eros. Bir dur yerinde. beş saniye tutsanıza beyler bir. beş saniye fazla değil. Dur yerinde. Aynen. Kal öyle. beş saniye. Başlatın abi. bir iki Lan tüh komboyu kaçırdım. Dur el atsın. Başlıyor. Dur kıpırdama. bir bir iki üç dört dört saniyede ne vurduk abi? iki, dört, altı, sekiz. Amına koyayım nasıl hesaplayacaksın ki bunu? Şöyle hesaplayalım. üç, beş, bir K burası. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, bir K da buraya iki. Buraya da bir K da amına koyayım. üç, dokuz yüz falan var burada. Pardon, dokuz yüz de buraya iki dokuz yüz. Tamam mı? iki dokuz yüz. Daha devamı var amına koyayım. iki dokuz yüz. Burası kaç? Lan dur vurma. Amına koy. Yapacağınız işi sikeyim. Daha üstü var. iki dokuz yüz. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç desen üç dokuz yüz, dört iki yüz etti. Şurası var. dört beş yüz, dört yedi yüz, dört dokuz yüz, beş bin dört, beş bin beş yüz vurmuş amına koyayım. on saniyede vurduğu damage beş buçuk K. Böyle bir şey var mı amına koyayım? Yanlış mı hesapladım lan? Yo doğru hesap. Vallahi beş yok lan, ben burayı da aldım herhalde. Kafa gitti. Yanlış hesapladım. Şurası. Sikerim lan. Vurmayın belanızı sikerim. Bir hesap yapıyoruz. Durun. He. Şuradan şurası. üç, beş, sekiz. Buraya sekiz yüz elli diyoruz beyler. sekiz yüz elli. Burası dört. dört yüzde altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç buçuk da bura desen. Tamam mı? on üç buçuk. sekiz yüz elli daha, bin üç yüz elli, sekiz yüz elli daha beyler.
iki bin iki yüz diyelim oraya düz. iki bin yedi yüz, iki bin dokuz yüz, üç bin iki yüz. Vay amına koyayım bak üç bin iki yüz damage geldi oradan. üç bin dört yüz, üç bin altı yüz, üç bin sekiz yüz amına koyayım, üç bin dokuz yüz, dört K, dört bin üç yüz küsuratlarıyla dört bin altı yüzde. Ay anasını sikim, harbiden on sa-, şey beş saniyede, dört saniyede beş K damage atmış. Şaka gibi amına koyayım. Einstein misin? Bunu bu matematik nedir? Ya siktir gidi, kafam karışıyor, biri WhatsApp'ta yazıyor. Ya şöyle diyeyim size. O adama, tabi bu adamına göre değişiyor. O adama dört saniyede beş buçuk K damage atmışız. Mikyas elli dokuz Draki gelen yok mu yazmış. Bu fake herhalde. <laughs> Beynimde şu an havai fişekler patlıyor yazmış. Götlük yapmayın. Profesör.